Herkese merhaba arkadaşlar, ben Egecan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ın birinci bölümüyle başlayacağız arkadaşlar. Başlayalım o zaman. Ee, arkadaşlar survival bölüm yapacağız arkadaşlar. Bu bölümler on dakikalık olacak arkadaşlar. Ee, benim bir dünyam vardı. Şuydu sanırım. Girelim bakalım. Bununla devam edeceğiz arkadaşlar. Ben burada ev falan yapmıştım ama survival modunda yaptım arkadaşlar. Bu evi falan da gerçekten survival modunda yaptım. Bir tane sandık aldım sadece. Başlangıç sandığı. Lan dön, ne yapıyorsun? Evet. Bura mıydı? Yok, bura değil. Yanlış yere girdim. Neyse arkadaşlar, ben bir dünyama gideyim, sonra açarım. Evet arkadaşlar, benim dünyamı buldum şu an. Şimdi tarla yapacağız arkadaşlar ama ilk önce bir sabah yapalım. Yatmayacağım. <laughs> Direkt şuradan. Hiç uğraşamam abi. Direkt sabah yapalım ve çıkalım. Çıkalım bir şey toplayalım, çatımızı yapalım artık, değil mi? Biraz şu beyaz şeyden toplayıp çatımızı yapmaya başlayalım arkadaşlar. Minecraft sarıyor ya. Minecraft çok iyi. Bunun serilerine devam edeceğiz arkadaşlar. Yani bunu seri olarak yapıyorum ben şu anda. Bölümlerine falan devam edeceğiz. Birinci seri, ikinci bölüm, pardon seri ne ya? Birinci bölüm, ikinci bölüm falan öyle devam edeceğiz. Standoff gelsin mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ee, arkadaşlar yüz like gelirse arkadaşlar yüz like gelirse standoff çekeceğim. yüz like gelsin standoff. Ama sana olmaz. Arkadaşlar yüz like gelirse Standoff iki çekeceğim arkadaşlar. Bu videoya yüz like gelsin, Standoff iki direkten YouTube kanalımda olacak arkadaşlar. Yarın mesela, mesela bugün arkadaşlar bu videoya yüz like gelirse ya da seksen dolar yetmiş beş. Bu video arkadaşlar yetmiş beş like gelsin direkt arkadaşlar. Standoff iki yarın arkadaşlar. Yarın YouTube kanalımda görmüş olacaksınız siz de. Şu ana kadar ne oynadık? Brawl Stars oynadık. YouTube'a nasıl video çekilir çektik. Başka ne çektik? Bir, bir şey daha çekmiştik. Minecraft'ta çektik. Minecraft nasıl yüklenir? Ama o arkadaşlar eski bir şey. E, benimki şu anda yeni arkadaşlar. Yani yeni Minecraft. Gördüğünüz gibi zaten ben bunu arkadaşlar bilgisayar şeysi yaptım. Neden bilmiyorum. Elim öyle alış. Allah. Elim öyle alışmış olduğu için. Yeme ya. Şunu kır. Elim öyle alışkın olduğu için arkadaşlar. Şöyle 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 koyalım hemen.
Yani arkadaşlar bu Minecraft'ın da nasıl yüklendiği gelecek. Ben o zaman on beş nokta sıfır nasıl yüklenir göstermiştim. Şimdi de o bir nokta on altı nokta iki yüz yirmi nokta elli biri göstereceğim. Yetmedi iki tane ya. Uf, ne yapacağım, ne yapacağım? Aha koyun. Tamamdır. Gel koyuncuk buraya. Koyuncuk, koyuncuk. Koyuncuk. Yemeklerini alalım. Arkadaşlar bir yatak yapabiliyor muyuz? Ona bakalım. Yatak yapabiliriz bence. Çünkü ben önceden de bir tane koyun kesmiştim. Yünümüz yok. Yün nerede? Abi ben koyun kesmiştim. Of. Ha, böyle yatak yapabiliyoruz. Bir de böyle. Tamam, sıkıntı yok. Yemeklerimizi koyalım arkadaşlar sandığımızın içine. Hop, şunu da koyalım. Lan şunu şuraya koy. Şunu koyalım. Bir de şunu koyalım. Şunları zaten dikeceğiz arkadaşlar. Bir tane çapa yapmamız lazım o zaman bizim. Biraz şundan alalım. Bir de tahta alalım. Şuraya geçelim. Bir tahta çapa yapalım. Çapa. Bir tane yeter zaten bize arkadaşlar. Geri şöyle bunları koyalım arkadaşlar geri. Su da lazım bize ama şu anlık su koymayacağım. Ama o zaman da büyümez değil mi? Kova nasıl yapılıyor bir dakika. Ona göre arkadaşlar bir madene gidelim. Kova nasıl yapılıyormuş? Hemen onu bir şey yapalım. Lan. Lan. Kova böyle yapılıyor. Tamam o zaman. Fırın taşla mı yapılıyordu? Evet, fırın hatırlıyorum. Fırını da biliyorum yani. O kadar da bilmiyorum. Değil mi? Aa, cam yapabiliriz. Aa, şu koyunu alayım direkt dur. Aa, iki tane koyun bulduk. Süper. Yatak yapabiliyoruz artık arkadaşlar. O güzel. Şu an buralar şey oldu. Neyse şu koyunu da alalım. Arkadaşlar şimdi taş toplayayım. Fırın yapayım. Yemeklerimizi pişirelim biraz. Lan buraya gel. Buraya gel. Tamam. Şimdi koyun yap, ya, koyun ne yapabiliriz ne ya? Yatak yapabiliriz. Şimdi yatak yapmaya gidelim hemen. Şuradan da biraz taş toplarız. Ama onun için kazma yapmamız lazım. Şimdi eve gidince de kazma yapalım. Yatak yapalım, kazma yapalım. Hemen şuradan bunu alalım. Bunu atarız giderken. Şunu da atarız giderken. Hmm, ne yapacaktık?
Heh. Şunu şuraya koyalım bir. Ya da bunları da kullanırız. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Ee, arkadaşlar şimdi ne alacaktık bir? Şu an hiç hatırlamıyorum. Dur. Heh. Tahta alacaktık. Tahta da bir tane yeter, bir tane. Ya bir tane bir tane. Hop. Hop de. Hop. Hop. Allah. Uf, sonunda oldu ya. Tamam, şimdi bir yatak yapalım. Hemen hop. Lan yanlış koydum. Yatağımızı alalım. Yatağı şöyle koyacağım. Yok olmadı, dur. Şöyle. Evet, evimiz çok güzel oldu. Şu an uyuyamıyorum zaten. Kazma yapalım. Aa, kazmamız varmış. O zaman gidelim değil mi? Fırın yapacağız. Sonra arkadaşlar işte öyle devam edeceğiz. Şuradan bir şey alalım. Birazcık taş alalım şuradan arkadaşlar. Ama şuralardan taş alacağım. Aa, kömür de bulduk, süper. Şey pişirmek için güzel olabilir. Bu arada arkadaşlar bu serinin daha fazla yani gelmesini istiyorsanız, bölüm bölüm gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. E, yetmiş beş like gelirse arkadaşlar şey yapacağım. Yarın Standoff iki çekeceğim arkadaşlar direkten. Kömürü de topluyoruz. Güzel oldu kömürü top. Allah kırılmadı ya. Ve arkadaşlar Minecraft'ta mod istiyorsanız ama mod şu an yükleyemem. Evet evet. Neyse. Belki yükleyebilirsem yüklerim arkadaşlar sizin için. Neyse bu kadar yeter. Taş toplamamız lazım biraz daha. Şu taşı da toplayalım, gidelim artık. Videoyu kapatırım zaten eve gidince. Fırında yapınca videoyu kapatırım. Sonra arkadaşlar şey yaparım ben. Devam edeceğim için çünkü. Haydi eve gidelim. Fırını yapalım. Sonra videoyu kapatayım. Çıkamadım lan. Çıktım. Bas koş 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 eve koş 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 koş. Kömür de bulduk, süper oldu. Lan.
Yok, bu değil. Şu. Hemen arkadaşlar. Of. Bir dakika. Ha, fırın şöyle mi yapılır? Evet. Fırınımızda şöyle koyacağız arkadaşlar. Fırında kömür koyalım. Sonra arkadaşlar yemeğimizi alalım. Evet, yemeklerimizi, balığımızı da alalım. Bunları da alalım. Siz gelin pişin hemen siz. Arkadaşlar o zaman videomuzu kapatalım. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.